Merhaba, bugün burada biraz tarihten, biraz yanlış anlaşılmalardan, biraz da insanların neden yüzyıllardır cadı kelimesinden bu kadar korktuğundan bahsedeceğiz. Şunu en baştan söyleyeyim, bu video bir nasıl cadı olunur videosu değil. Bu video bir gece mum yakıldığında başımıza neler gelir videosu da değil. Bu video cadılığın nereden geldiğini, nasıl dönüştüğünü ve bugün bildiğimiz haline nasıl evrildiğini anlatan bir hafıza tazeleme videosu. Çünkü hafızasını kaybeden toplumlar bir süre sonra aynı korkuları tekrar tekrar üretir. Peki cadılık Wicca ile mi başladı? Kısa cevap hayır. Uzun cevap ise kesinlikle hayır. Bugün cadılık dendiğinde insanların aklına genelde ilk olarak Wicca inancı geliyor. Yani manifestler, ritüel uygulamaları, modern cadılık veya son zamanlarda gördüğünüz cadılıkla alakası olmayan saçma sapan insanlar ve TikTok içerikleri. Wicca inancı cadılığın başlangıcı değil, modern dünyadaki en düzenli ve sistematik yorumlarından birisi. Wicca inancı kutsaldır ve tarihi çok eski değildir. Bununla ilgili detaylara dilerseniz daha farklı bir videoda değinebiliriz. Bunun için yorumlara sıradaki video hangi konuda olmalı yazabilirsiniz. Bu arada şimdiden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Cadılık yazılı tarihten çok daha önce vardı. İnsan doğayı gözlemlemeye başladığında başladı daha. Otları tanıyan kadınlarla başladı. Ay döngülerini fark eden insanlarla başladı. Hangi bitkinin şifa, hangisinin zehir olduğunu bilenlerle başladı. Ve burada küçük bir gerçek var. Bu bilgiye sahip olan insanlar genelde kadınlardı. Bugün garip gelebilir ama antik dünyada cadı kelimesi bu kadar korkutucu değildi. Mezopotamya'da, Anadolu'da, Antik Yunan'da, Mısır'da doğayla çalışan, bitkileri bilen, doğum yaptıran, ölüyü yıkayan, hastayı iyileştirmeye çalışan insanlar vardı. Bunlar toplumun dışladığı değil, toplumun ihtiyaç duyduğu kesimler, toplumun ihtiyaç duyduğu insanlardı. Peki sorun ne zaman başladı biliyor musunuz? Bu bilgi kontrol edilemez hale geldiğinde. Tek tanrılı dinlerin yayılmasıyla birlikte bir kırılma yaşandı. Çünkü doğayla birebir ilişki kuran insanlar aracıya ihtiyaç duymuyorlardı. Tanrı'ya ulaşmak için bir tapınağa gitmelerine gerek yoktu. Bir rahibe, bir papaza, bir otoriteye ihtiyaçları yoktu. Ve bu durum otoriteyi rahatsız etmeye başladı. İşte tam burada cadı kelimesi yavaş yavaş anlam değiştirmeye başladı. Artık cadı bilgi sahibiydi, kontrol edilemezdi ve tehlikeliydi. Tabii tehlikeli derken toplum için değil, sistem için. Orta Çağ'a geldiğimizde işler tamamen çığırından çıkıyor.
Veba var, kıtlık var, savaş var ve insanlar bir suçlu arıyor. Peki bu noktada kim suçlu oluyor dersiniz? Yalnız yaşayan kadın, çocuğu olmayan kadın, çok konuşan kadın, sessiz ama fazla bilen kadın, toplumdan biraz fazla olan, farklı olan herkes. Cadı avları aslında bir korku boşaltma mekanizmasıydı. Sistem çökerken faturayı birilerine kesmek gerekiyordu ve bu noktada geldik meşhur hikayeye, Salem Cadı Mahkemeleri. bin altı yüz doksan iki Massachusetts. Küçük bir kasaba, büyük bir paranoya. Bir grup genç kız tuhaf davranışlar sergiliyor. Kimse ne olduğunu bilmiyor. Ama biri diyor ki bunlar büyülenmiş ve domino taşı gibi her şey devriliyor. Suçlamalar başlıyor, itiraflar zorla alınıyor. İnsanlar cadı olduğunu kabul ediyor çünkü başka bir çıkış yolu yok. Ve bu süreçte en önemli bir detay var. İdam edilenlerin büyük çoğunluğu kadın. Salem cadılığın değil, korkunun ve cehaletin yargılandığı bir dönemdi. Şimdi tekrar Wicca'ya geri dönelim. Wicca, yirminci yüzyılda ortaya çıkan modern bir pagan inanç sistemi. Doğa merkezli, döngülere saygılı, zorla dönüştürme yok. Korkmazsan yanarsın yok. Wicca'nın en önemli farkı şu: cadılığı etik bir sistemle ele alması. Kimseye zarar vermediğin sürece istediğini yap ilkesi burada çok belirgin. Yani filmlerde gördüğünüz o karanlık, kaotik şeylerle alakası yok. Ama tabii ki insanlar hala karıştırıyor. Wicca inancı ve cadılık yoluyla alakalı Cadılığın El Kitabı isimli kitabımda ve Ritüeller El Kitabı isimli kitabımda cadılık yoluyla alakalı kendinizden bir parça bulabilirsiniz bu arada. Şu anda Trendyol'da hala satışta. Şimdi burada çok önemli bir ayrım yapmam gerekiyor. Çünkü Wicca, yani Türkçesiyle cadı denince insanların kafasında ya Harry Potter sahneleri canlanıyor ya da karanlık, ürkütücü ritüeller. İkisi de değil. Wicca'daki büyü anlayışı birine bir şey yaptırmaktan çok enerjiyle bilinçli bir şekilde çalışmak üzerine kurulu. Yani mesele şu: evrende kavga etmiyorsun, evrene bağırmıyorsun, evreni zorlamıyorsun. Evrenle aynı dili konuşmaya çalışıyorsun. Wicca pratiğinde büyü dediğimiz şey genelde üç temel ayak üzerine kurulur. Bir, niyet. Ne istediğini gerçekten biliyor musun? Yoksa sadece canın bir şey mi yandı ya da bir şey mi sıkıldı, bunun için mi bir şey talep ediyorsun? Wicca'da cadılık inancında niyet laf olsun diye söylenen bir kelime değil. Çünkü niyet bulanıksa ortaya çıkan sonuç da bulanık olur. İki, zaman. Ay fazları burada devreye giriyor.
Yeni ay başlangıçları, dolunay gücü, küçülen ay ise bırakmak, kesmek, geride bırakmak, arınmak, bunu temsil ediyor. Yani her şey her zaman yapılmaz. Zamanlama büyünün yarısıdır. Üçüncü olarak ise sembol. Mumlar, taşlar, bitkiler, renkler, bunlar sihirli nesneler değil. Bunlar zihnin ve sezginin konuştuğu sembolik diller. Ritüeller dışarıdan bakınca teatral görünebilir ama aslında yaptıkları e, çok basit. Zihni tek bir noktaya sabitlemek. Günlük hayatta zihnimiz dağınık, korku var, geçmiş var, gelecek var. Ritüel dediğin şey bu gürültüyü susturur. Bir mum yakarsın, bir çember çizersin, bir niyet söylersin ve beynine şunu söylersin: Şimdi buradayım, şimdi odaklanıyorum. Bu yüzden Wicca'da ritüel bir gösteri değil, bilinç halidir. Wicca pratiğinde doğa bir dekor değil, bir ortaktır. Lavanta sakinleştirir, adaçayı arındırır, biberiye korur. Bunlar inanırsan olur meselesi değil, yüzyıllarca gözlemlenmiş etkiler. Taşlar da aynı şekilde, bir taş mucize yaratmaz ama bir hali destekler. Asıl güç insanın içinde olandır, insandadır. Burada Wicca'yı diğer pek çok büyü anlayışından ayıran net bir çizgi var. Muska yazmıyoruz. <laughs> Wicca'da genel kabul gören bir ilke vardır. Kimseye zarar verme. Bu sadece fiziksel bir zarar değil, zorla bağlamak, iradeye müdahale etmek, manipüle etmek de bu kapsama girer. O yüzden şunu net şekilde söyleyeyim. Wicca birini bana aşık etme sistemi değildir. Wicca beni seçmek zorunda bırakma yolu hiç değildir. Daha çok şunu sorar: Ben neyi çekiyorum ve neden? İnsanlar hep soruyor, cadılık inancı karanlık bir yol mu? Hayır, ama her zaman pembe de değil. Wicca inancı doğa gibidir. Gece de vardır, gündüz de. Ölüm de vardır, doğum da. Ve bu denge fikri onu bu kadar güçlü ve aynı zamanda yanlış anlaşılan bir yol haline getirir. Cadılık özellikle Wicca pratiğiyle birlikte düşünüldüğünde insana şunu öğretir: Her şeyi kontrol edemezsin ama nasıl niyet ettiğini seçebilirsin. Ve bazen en büyük büyü bir şeyi oldurmaya çalışmaktan vazgeçmektir. Peki cadılık neden hala korkutuyor? Çünkü cadılık bireysel bir yol. Çünkü soru sorar. Çünkü ezber bozucu ve en önemlisi kişiye şunu der: Gücün dışarıda değil, içeride. Bu cümle bile bazı sistemler için yeterince korkutucu ve rahatsız edici. Cadılık bir şeytanla anlaşma değil, karanlık güç tapınması değil, insanları kandırma sanatı hiç değil. Cadılık tarih boyunca bastırılmış bilginin, sezgilerin ve doğayla kurulan bağın adıdır. Ve bu videoda anlattıklarım sadece bir başlangıç.